Hatırlamıyorum.
Bekle, Hello Guys şey bunlar. B B B iki onu kes.
Ya K S'niz. Tövbe.
Geri çık, geri çık, geri çık. Arkada birli V R'yi gördün mü? Yaklaş. Birli V R'ye yaklaş. Bekle süper.
Birli yok.
Tamam birli süper.
Burası ben attım.
Hello Guys kes.
Diğer P S'te.
Kafana üç iki bir kılıç bas. Torlu bas dörde kadar. Aldım on k.
Eugene süperli.
Malisli.
Maximalisli.
Kaldırdım kaldırdım seni.
D B'li.
Aldım on k. Gel önüne devam et. Miras Eble sıfırlar. Sağlı bekle bekle içe kal içe kal. Sağlı asas koş abi. Poyraz'ın kafaya koş sağlı. Sağlı koş. Poyraz'ın kafaya koş. Little'la desler. Little koş.
Mana çekeceğim.
Torlu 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 torlu.
Hiç hiç hiç.
on dört.
At des bu bu.
Mana çektim abi. Rahat dal. Rahat dal.
Manelik Malisli.
Parladı hepsi.
Aldım on k.
Parladı hepsi. Rahat dal.
Jas neredesin?
İçlerinde.
İçinde Manelik var. Maneli'yi keseme D B tor.
He tamam, dört
Aldım
Tormentini ben attım.
vs dört aynen şimdi aklıma geldi.
aldım aldım.
Tamam. dört vs bir dört at, dört vs dört attık onlarla ama ben silmedim.
Önüne devam et. Torlu. Adam kaldı. Mirasebdesler sağ topluyor.
O zaten kendi kendine e, şeyde otomatik siliniyor belli bir zamandan sonra.
Sağ topluyor. Topluyor. Koş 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 koş. Maristo Z'den oynamacı kötü. üç iki bir önüne tor açtım. Vur. Değiyor diyorsa.
Quadra'nın kürü.
Kür lazım abi.
Aldım o aldım aldım aldım.
Aldım on K.
Kaçma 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 kaçma. Maristo B B'yi kes direkt. C C'sini de kes. Kafamda kafamda D B.
B on iki D B'li. Just'a Jogiler'de.
Just neredesin? Teklini aldım ben. Tamam. Tamam aldım ben. İçe kal tepeye topluyor Manelik sağdan.
Ha, o otomatik siliniyor.
Destler bende. Koş koş.
Onlarla çok güzel V S atmıştık.
Destler iki bir.
Onlar zaten kesmişti herhalde bizi ama hatırlamıyorum.
At des. Önüme devam et. Varsa
Kanka şu an, şu an yanında adam yok ya.
D B Tor gel bana gel. Malisto tek.
Mannik süperli. Mannik süperli.
Süper Malis tek yer.
Ya parti yapıştıra atar mısın?
Miras.
Hala yeşil gözüküyor bende.
Pardon, attım ona. Pardon.
Aşağıda Fufu var. Topluyor topluyor aşağı. Gir gir Just'a destler. Just'a destler. üç iki bir at Just'a des torlu.
Sola git.
Geride ya.
Aldım on k ölme. Kür çevir.
Satre.
B B'yi kes. D B Malis. Little bekle. Little'da destler. Bekle Little.
Tamam.
Little geri çık bir tur. Geri çık geri çık. Tor attım tor attım önüne.
Zülfikar işlerine devam et, devam et, devam et.
Evet devam et. Arkadayım arkadayım Zülfikar.
Döndükleri gibi mana çekme atacağım.
Aldım kür. Zülfikar. Dikkat et. Alacağım tekniğini. Malisto Manili'yi bırakma. Birliği bırakma bırakma. Şey e, Asas abi dese gitsin sürekli. Solla des bekle bekle bekle.
Tepede patlar bence bunlar.
Bek, geri çık şimdi geri çık geri çık geri çık. Gel benimle kafama gel. Quadra gel abi. Tur gel.
seksen attım anasını.
Aldım kürünü.
Tur gel. Önüne üç. İçindekini kes. Ford Angel var. Malis'i kes.
Arkan, arkan, arkan.
Aldım onka aldım aldım aldım.
Aynen.
Torlu torlu.
Mananı çektim, mananı çektim. Dal.
Torlu torlu. on k on k on k. Torlu torlu torlu.
Aldım on K, devam et.
Bana bir kü- kür atar mısın kür?
Tor açtım kafana bas dörde kadar aldım.
Mannik Malis'i, Mannik Malis'i preslere.
Mecit'e dön. Asa Manilik D B tor.
Ben de bir tor attım.
Adaptasyon düştü.
Destler bende dese gidiyorum. Jaskata da test devam et. Hepsi öldü. Kafa yok.
Kanka temizle Just orayı, temizle.
W'ları yap kafama gel alta topluyor. Just koş.
Sağda sağda sağda. Yaklaş.
Takıldım.
üç iki bir.
Atles.
Atles torlu bas dörde kadar. Kürüstü torlu.
Ben de tor attım.
Aldım onu. Aldım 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 aldım. on K aldım.
Ya beni tutup seksen atıyor her seferinde.
İkinci on K bende.
Al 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 al. Manilik D B Malis.
Reis sen de olacak mısın?
Hemen kes. Malis. Kes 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 kes.
İzleyebilecek misin? Ben de olacağım.
Öldün üç iki bir.
Hoştalar gene reis donatın tamam.
Torlu bas dörde kadar. on K.
Şu B onu bir kesin ya.
Aldım on K tamam. E, I seksen attı şeye. Manilik geri çık şimdi geri çık.
Torlular.
Kanka zaten şu Ice seksen de çok saçma bir skill ya.
Torlular.
Geri çık geri çık geri çık. Seri, seri çık seri çık. Abi seri çık geri çık. Bir tur toplanalım. Kuadra tekini aldım geri çık.
Aldım on K.
Yesüken'i al. Çık kanka oradan. Yesüken çık.
Süker.
Çık dediğimde çıkın abi ya. Fazla beklemeyin. Just sağdan koş. C C'miz yok. Bak Quadra'nın kürü bende. Zülfikar sende. Little'da desen.
Adam Lidl içinde, Lidl içinde tor bırak.
Little ne yapıyorsun Little?
Torlu torlu torlu. Aldım on K.
Attım toru. Ben de.
Quadra kür aldım.
on K aldım.
Aldım bir dokuz yüz altmış. dokuz yüz altmış.
Manaları çektim. Rahat oyna. Rahat oyna. Manaları çektim abi.
Aldım on K. Ölme ölme ölme. Kaldıracağım kanka seni. Niye kalktın? Malis sollu.
Manlik, Manlik, D B Malis. Manlik, D B Malis.
Aldım tekini Quadra. Just al tekli. Kürünü alacağım Quadra. Devam et. Aldım kür.
İçine bir tor attım.
Gel. Aldım on K. W yap gel bana.
Ben de kaldım. Arkaya topladı bak.
Just'a Just'a desat torlu.
Oo, Quadra ne yaptı sen?
Aldım on. Aldım.
Quadra bir hel aldım.
Aldım topla. İbara çek, ibara çek.
on K ben de aldım. Lag var, lag var, lag var, lag var.
Hadi be.
Git git Quadra kaldıracağım
Kanka.
Lag var abi.
seni kaldırdım. Geri çık çık desat çık. Zülfikar tekini aldım. Aldım on K ölme. Kür çevir. Kürü çeviremez ki.
Kafa.
C C yok ki. Kalk, niye kankam niye kalktın? Ben seni kaldıracaktım ya. Taşım yok. Ton at ölme. Pil verme bunlara.
İyi kestik de sonunda şey yaptık.
Nereye?
Güzel ayıkladık ya.
Ya yok onları biz hep keserdik de.
Nefemizi kastık abi.
Nightman buradaysa yarın izleriz YouTube'dan.
Sola topla Aldım tekini Gökhan abi gel.
Bir A O C'ye gidebilir miyiz beyler? Gene gelmiş bunlar ya.
E, dön avcı tamam. E, parti al ver yapıyoruz. Ben verdim Yetişken sana. Zülfikar'a ver. Partiye Zülfikar da bana atarsa.
Şu Warrior'u da al istersen. Size kaçmış.
Yapıştıra mı atıyorum kanka?
The Last Winner The Last Warrior diye bir Warrior.
Yani yayın olmayacak büyük ihtimal ya. Yayın olmayacak ama duruma göre şey yapacağız.
Aa bana A C geldi. Nasıl olur lan o? Aa ben S C'siz oynuyormuşum. Ne tatlı.
<laughs>
<laughs>
Aynen V S var ya bu Hell Army ile. Kapışma var. Niye yayın yok? Ya yayın yok çünkü e, şimdi yayın açtığım zaman çok fazla fokus olamıyorum oyuna. O sebepten dolayı.
Ne zaman abi gelip izleyelim bari. Bugün saat altıda. D C gene gitti ya, şaka gibi. Anlaşmalı gibi. Anlaşmalı gibi. Biraz adamı parçaladı zaten. İyi, onlar gelmemiş. iki üç kere darlayınca adamlar gelmiyor da. Darlara adam sokarlar. <laughs> Bakacağız kimi sokarlarsa soksunlar. Yapacak bir şey yok. Her gün giremezler ya. Ya Secret ha, kimi isterse soksun yani sonuçta bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, kaç gün sokacak adamları? Kanka nereye gidiyorsun bilmiyorum ki, sana desi ayarlıyoruz. Yani alıyor başını gidiyor bu ya. Alıyor başını gidiyor. Şaka gibi ya.